Galatasaray'dan ayrılık süreciniz nasıl oldu?
Ya tabii o biraz sancılı bir dönemdi. Ee, Mancini döneminde çok güzel bir sezon geçirdik e, Mancini ile. Ondan sonra yeni sezonda e, Prandelli ile anlaşıldı. A, sezonun ikinci antrenmanı bana e, kadro düşünülmediğim söylendi. E, onun dışında devamlı bir açıklama bekledim. Hani niye böyle bir karar alındı diye. Kimse bana açıklama yapmadı. Ben de e, o zaman bana açıklama yapılana kadar ben altyapıda antrenmana çıkacağımı söylemiştim. O iki üç aylık bir dönemdi. Ondan sonra e, yönetim değişikliği oldu. E, Duygun Başkan geldi. Abdurrahim abi geri, yeniden yönetime girdi. Geri döndüm. E, o sene Ham, Prandelli ayrıldı. Hamza Hoca geldi. O sene üç kupa, dördüncü yıldız takıldı. Çok güzel bir sezon geçirdi. Ama e, ayrılma sebebim de şeyden başladı işte. O kadro dışı döneminden başladı. Meğerse e, kaptanlığımla ilgili arkamdan planlar yapılmış. Kaptanlığı isteyen bazı oyuncular, e, bazı sportif direktör de başta olmak üzere bayağı bir e, plan kurulmuş. Ama geri döndükten sonra devam ettik. E, ben Galatasaray formasını giydiğim zaman hep sahada en iyisini veren bir insanım. Bazen performans olarak düşüş yaşasak bile kötü mücadele hiçbir zaman etmedim. Ettiğime de inanmıyorum. Böyle bir dönem oldu. Ee, tabii ayrıldığım sene e, şampiyonluktan sonra bir kontrat e, verilmişti bana. bir artı bir. E, onun da bir opsiyonu vardı, yirmi maç. on dokuzuncu maçı oynadım. yirminci maça çıkmadan bir gün önce. Tabii ben hiç bunun hesabını yapmadım bile. Kaçıncı maça çıktığımı da bilmiyorum. Maçtan bir gün önce e, başkanın kardeşi çağırdı. Fair play, finansal fair play sebebiyle bu opsiyonu iptal edilmesi gerekiyor. Yoksa yarınki maça çıkamayacaksın dendi. Ben de hiç düşünmeden imzayı attım. Ee, hani o kontratımı geri verdim. Bana e, biz burada olduğumuz sürece sen Galatasaray'ın oyuncususun. Futbolu da burada bırakıp teknik ekipte göreve başlama sözü verildi. Ama hiçbir sözler tutulmadı. Hatta e, ayrıldığım sene sezon bitti. Yaz tatilindeydik ailemle. Telefon geldi. Kontrat yenilenecek, çok fazla uzaklarda olmasına sevinirim dendi. Ben de üç dört gün sonra döneceğimi söylemiştim. E, havaalanında uçağa binerken Antalya'daydık. Bir telefon daha geldi. Sözleşme yenilenmeyecek dendi. Ben de saygı duydum. Öyle bir e, ilginç bir dönem yaşadık. Hatta benim için çok üzücüydü. Hiç beklemiyordum. Yani hedefim Galatasaray'da başlayıp Galatasaray'da bitirmekti. Ama e, ben geçmişe takılı yaşayan bir insan değilim. Hep önüme bakarım. Böyle üzücü olaylar yaşadık. E, ama artık geçti. E, sonuçta İsimler geçicidir. E, kulüp Galatasaray Kulübü kalıcıdır. E, kimin Galatasaray'da ne kadar süre hizmet ettiği Galatasaray'ın başarısı önemli. O yüzden böyle bir karar verdi. Biz de saygı duyduk.
E, halk tarafından siz çok seviliyorsunuz. Bu da böyle çok kolay kazanılabilecek bir şey değil.
Tabii hani
Hem çünkü yani tüm camialar aslında Galatasaraylı taraftarlar, Fenerbahçeli taraftarlar. Biz böyle YouTube'dan da böyle küçük böyle bir soru şeyi yapmıştık. Yani tüm bu camiaların hepsi sizi aslında çok sevdiklerini bence daha önemli.
yani zaten o, yani geçmişte takılı kalmadım diyorum ama hani böyle bir kariyer, böyle bir e, izlenim bırak, bıraktığım için kendimle çok gurur duyuyorum.
Zor olan bu aslında böyle bir kariyer. Evet.
Çok mutluyum yani. Hani para, pul bunlar bir kenara. Hani e, iyi bir şekilde anılıyorsam veya e, sahipleniliyorsam yani bu benim için hiçbir zaman maddi olarak paha biçilemez bir şey yani.
Böyle sahiplenilen çok az futbolcu var.
O yüzden yani çok mutluyum. E, oynadığım dönemde kazandığım başarılarda sadece kendi açımdan değil takım olarak kazandığımız başarılarda gerek Galatasaray'da gerek milli takımdaki başarılarda o ekibin içinde olduğum için çok mutluyum, çok gururluyum. Ee, güzel bir futbol kariyeri e, geçirdiğimi düşünüyorum. Ee, hani geriye döndüğümde baktığım zaman pişman olduğum şeyler var mı? Ufak tefek vardır ama genelinde hani gene olsa yine aynı kararı veririm. Yani bazen e, gerçekten bazı insanlar bunu bilmiyor ama bazen kendi çıkarlarımı hep ikinci plana attım Galatasaray'da oynadığım dönemde. Galatasaray'ın çıkarlarını hep ön plana çıkardım. Ee, bazen çevremdeki gerek eski oyuncular olsun, gerek kendi arkadaşlarım olsun, büyüklerim olsun, e, ya keşke orada şöyle değil de böyle yapsaydın diye böyle tavsiyelerde bulunuyorlardı ama her zaman ben yaptığımın arkasındayım. İyi ki Galatasaray'ı daha ön plana çıkardım. Galatasaray'ın menfaatleri kendi menfaat, menfaatlerimden daha öndeydi o zaman. Ee, yine geriye dönsem inşallah farkındadırlar.
Taraftar da bunun farkında bence. <laughs> Ben öyle düşünüyorum.
<laughs>
<laughs>